Herkese merhaba değerli dostlar. Uluğun'la ilgili üçüncü çeyrek bilançosu gelmeden önce bir değerlendirmede bulunalım istedim. E, hissemizle daha önce temel bir analiz yayınlamıştık. Şirketin e, büyüme potansiyeliyle ilgili. Yani şirketin temel bütün verileriyle ilgili değerlendirmemizi daha önceki videomuzda yapmıştık. E, burada yüzeysel olarak tekrar bahsedeceğim. E, ikinci çeyrek bilançosu ile ilgili şurada geçen sefer yazdığım şeyler hala burada. Karda geçen sene aynı dönemine nazaran yüzde ellilik bir büyüme ve şirketin beyan ettiği iki bin on dokuz sonu itibariyle iki bin yirmi bir yılına kadar, yani önümüzdeki yılın sonuna kadar mevcut kapasitesinin üç katına çıkartma düşüncesi var. Ve şirket e, şu an yapmış olduğu e, satışların biraz sonra göstereceğim size büyük çoğunluğunu e, yurt dışına yapıyor. Ve şirket e, kredi borcu var. Yaklaşık dokuz yüz elli milyon T L seviyesinde bir borcu var. E, bu borç tabii e, kısa vade bir borç. Şirket üzerinde birazcık baskı yaratmış son karda. Aslında daha şiddetli, daha yüksek bir kar açıklayabilirdi hisse. Ama önemli olan bu paranın borç kapatmak için ya da e, mevcut pozisyonunu korumak için e, yapılandırmayı içeren bir kredi değil. Şirketin kapasite artışı için kullandığı bir kredi ve mevcut satışlarına, hasılatına yüksek miktarda etki ettiğini görüyoruz. İsterseniz şöyle iş yatırımın uygulamasına tekrar geçelim. Şöyle gelir tablosundan başlatayım size. Satış gelirleri dediğimiz yani şirketin hasılatı. Bu şu an gördüğünüz iki milyar yüz yetmiş beş milyon T L seviyesi şirketin iki bin yirmi yılının ikinci çeyreğinde gelen bilançoya ait. Bunlar da daha önceki senelerde son dört senenin ikinci çeyrek bilançoları. Şimdi hasılattaki artış gördüğünüz gibi son dönemde iyice yüksek bir orana ulaşmış ve şu gördüğünüz iki nokta on altı milyar T L'ye baktığımız zaman geçen senenin tamamında, yani iki bin on dokuzun tamamında bu şirket yaklaşık üç milyar T L seviyesinde bir hasılat elde etmişti. Yani şu anki bu seneye baktığımız zaman geçen seneden başlayan kapasite artışının ve bu seneki e, gıda furyasından kaynaklanan satış gelirinden yüksek oranda etkilendiğini ve e, kar sağladığını görüyoruz. Hasılatta geçen senede üç milyar hasılat elde eden şirket bir sene boyunca şirket sadece bunun iki nokta on altısını sadece altı ayda elde etmiş. Yani geçen seneye nazaran ciddi bir artış var. Yani bunun üzerinden yorum yaparsak şirketin daha iyi geçen üçüncü çeyrekle itibariyle şirketin yıl sonunu muhtemelen bu oran geçen sene üçtü yıl sonu, bu sene muhtemelen beşe yaklaşacak. Yani ciddi bir artış gerçekleşecek hissede e, hasılatlarında. Bu da muhtemelen karına yansıyacak, kapasite artışına yansıyacak. Şöyle en aşağıya indireyim, size birkaç bir şey daha göstereyim. Şurada bak, yurt içi satışlar beş yüz milyon seviyesine kadar yükselmiş. Yani şöyle geçmişe nazaran bakarsak bu çok ciddi bir artış gibi görünmese de yurt dışına yapılan satışlara bakar mısınız? Yurt dışı satışlar. Yani az önce gösterdiğim iki nokta on altı milyar vardı ya, bakın burada.
Ve bunun sadece bir nokta altı yüz seksen yedi milyonu, bir milyar altı yüz seksen yedi milyonu sadece yurt dışına yapılmış. Yani güzel bir şey. Yurt dışına satış yapması bence çok daha iyi bir gıda firmasının. Çünkü enflasyon olan ülkede, e, Türkiye'de T L üzerinden mesela Petun'da yurt dışı satış yok. Bu yüzden şirketin büyüme sorunu var. Finansman giderine baktığımız zaman tabii şirketin kapasite artışından doğan bir finansman gideri var. Bu da, e, geçen senenin dönemine nazaran birazcık daha yüksek kurlardaki farklılıklardan dolayı bu şirketin, e, finansal zararı olarak görünecek. Ama önemli olan şirketin büyümesi ve bunu destekliyor olması ve üçüncü çeyrekte güzel bir bilanço gelecek olması. Bu yüzden şirketin görünen o ki şu daha önce çizdiğimiz grafikte on bir otuz beşten destek almıştı. on bir otuz beş desteği kırılmadığı için de on altmış bölgesine gelmediyse bu on bir otuz beş bölgesinde yaklaşık on bir altmış on bir yetmiş bandına şu an sıkışmış durumda ise muhtemelen üçüncü çeyrek bilançosunu burada karşılamayı planlıyor. Bilanço geldikten sonra muhtemelen hissede diğer gıda firmalarında beklenenin üzerinde gelen bilançolardan dolayı yükseliş gerçekleşmiştir. Onda da gerçekleşme ihtimali yüksek. Bilginiz olsun. Bilanço geldiği zaman tekrar detaylı olarak bir inceleme yapacağız. Bu sadece yüzeysel, e, temel satışlarını bilmeden yaptığımız bir yorumlamaydı. Şöyle takasını da kısaca göstereyim size. Geçen sefer ne olmuştu? Hisseyi yaklaşık on buçuk on bir liralardan on dört yirmi lira kadar götürmüşlerdi ve bunun mimarı A bir Kapital'di. Ve A bir Kapital'in yaptığı işlemlerin tehlikeli olduğunu, e, şirket hisselerinde spekülasyona sebep olduğunu, yani A bir Kapital artık, e, sadece benim söylediğim bir şey değil, herkesin konuştuğu bir şey bu artık. Ve bilakis de ismini layığıyla kullanmaya devam ediyor. A bir Kapital, e, on, on buçuk, on buçuk, on bir liralardan girdiği hisseyi yaklaşık on dört yirmiye kadar yükseltip hissede en büyük ikinci ortak olup şuradaydı daha önce yaklaşık iki nokta sekiz milyon lot almıştı. Bu iki nokta sekiz milyonu aynı hafta içinde geri vererek iş yatırımı zarara uğratmıştı. Şurada İş Bank, İş Yatırım'ın, e, İş Bankası'nın almış olduğu lotlar var. Gördüğünüz gibi şu an beş nokta iki milyon seviyesinde. İş Bankası A, e, A bir Kapital'in alışlarına satış cevap vermişti. Yaklaşık bir milyon ve üzerinde satış gerçekleştirmişti. Ama A bir Kapital daha sonra aldıklarını yukarıdan sattığı için İş Yatırım yukarıdan yaklaşık on iki, on üç, on dört bölgesinden satışları karşılamak zorunda kaldı. Ya da bu danışıklı dövüştür, bilmiyorum, tahta sahipleriyle anlaşmalıdır. Bunu bilemem. Ama benim yorumum bir grubun girip çıktığı yönünde. Çünkü iş yatırımın, e, diğer taraftan baktığınız zaman, e, benim anlamadığım şey iş yatırımın bu satışı neden yukarıdan karşılamış olduğuydu. O yukarıdan karşılamasını beklemezdim açıkçası. Yani aşağıdan sen kaptırdığın lotu yukarıdan geri almamalıydın. Yani onlara kazan kaldırmalarına izin vermiş oldunuz. Neyse, şöyle genel itibariyle bu aylık grafik, aylık takas analizi. İlk beş kurum, ilk on kurum ve ilk on beş kurum. Yani genellikle ilk beş kurum zaten ana toplayıcılardan oluşur. İlk on kurum da yine aynı, e, cepheden diye bahsedebiliriz. Ama ilk beş kurum çok daha önemlidir bu işte. Bilakis hisse yükselirken İş Bankası en çok satış yapmıştı.
Ve ilk bir e, son otuz günlük işlem periyodunda şöyle baktığımız zaman yaklaşık üç yüz bin lot ana ortakların e, lot kaybettiği görünüyor. Bu ne demek? Yani hisse gidiyor diye atlayan birçok yatırımcı var galiba, küçük yatırımcı. Bu yüzden, bu yüzden hisse yüksek miktarda dağılmış görünüyor. Bu tabii İş Yatırım'dan, Garanti Bankası'ndan, tabii ilk beş kurumda sadece tahta sahipleri yok. İlk beş kurumdan, İş Bankası, Garanti'den hesabı olan milyonlarca insan var. Bin, yüz binlerce insanlar var diyelim. Çok fazla abartmayalım. Ee, dediğim gibi bu lot miktarları görünen o ki şirket birazcık yukarı çıkarken birazcık dağılmış. Bunun toplanması bekleniyor. Bu yüzden tepki vermiyor şu anda piyasa bence. Piyasada. Şöyle baktığımız zaman hisse e, genel itibariyle bakarsak, biraz sonra ben endeks analizi de yapacağım. E, endeks analizde geçen pazarda bahsettiğimiz gibi ben e, yaklaşık Cuma gününe kadar yüz on sekiz binini görmeyi bekliyordum. Bu şu saatlerde gerçekleşmiş görünüyor. E, ama hisse fiyatlarına baktığımız zaman e, hisse fiyatlarına bunun yansımadığını görüyoruz. E, piyasa yükseldi ama bazı hisse fiyatları şu an yüz on sekiz binin üzerindeki seviyelerinin çok altında hala. E, genel itibariyle bakarsak bu neyi gösteriyor? E, daha önce bahsettiğim gibi o pazar analizinde bahsettiğimiz mevzular vardı. Birkaç tane hisse vardı. Aselsan, Alkim, e, birkaç tane daha vardı. Şimdi yanlış telaffuz etmek istemiyorum. Bir, birçok analiz yaptık bu ara. Yabancı yatırımcı siz satarken yüz on sekiz binin altında topluyor demiştim. Bilakis onlar da yani küçük yatırımcı tam olayın farkına varmadan e, bu seçimle ilgili sürüncemede bir başına bir şeyler gelmesin diye beklerken hisseleri aldılar, yukarı geri götürüyorlar şu anda. Tabii biz hala beklemedeyiz. Ben hala emin değilim. Emin olamıyorum çünkü şu an Amerika ile ilgili pek bir iletişimimiz olmadığı için haberlerden gelen ve yabancı kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla şu an Biden'in artık Trump'a şans bırakmadığı ortada görünüyor. Tabii Çin piyasaları buna çok sevindi. Yüksek miktarda artıda. Bunun ilerleyen haftalarda daha da devamını bekleyebiliriz. Ee, dediğim gibi bilanço geldiği zaman tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.